Duymadan ve görmeden
Süt burger yapıyoruz.
kesinlikle başaramayacağız yani. Yarısını kullanacağız.
Al. Sıvı krema, sıvı krema.
<laughs> Yarısını kullanacağız.
Sıvı krema. <laughs> Süt bir çay bardağı olacakmış.
Al işte.
Bak aşkım, ben sana bir soru sorunca hayır ya da evet diye kafanı salla, tamam mı?
Tamam doğru ya.
Olmuş mu? Bu oldu mu?
Oldu. Evet. <laughs>
<laughs>
Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün...
Yemek yapıyoruz.
Hayır, süt burger. Bugün
Süt burger yapıyoruz.
hem de böyle ve böyle. Yani birimizin kulağında müzik çalarken diğerimizin gözü bağlı olacak.
Evet.
Duymadan ve görmeden size harika, enfes ötesi bir süt burger tarifi vereceğiz. Biz de ilk kez deniyoruz. Kendimizi bir alkışlayalım önce. Moral alkışı. O zaman video.
Başlasın.
O zaman gözümü ben bağlıyorum, sen kulaklıkları.
Tamam, ben senin gözünü bağlayayım, sen şimdi hile falan yaparsın.
Tamam. Hayır, yapmayacağım. Bu arada hava 45 derece.
Gerçekten zorlu şartlar altında yayın yapıyoruz.
Hazır mı?
Görüyor musun?
Hayır, hiçbir şey görmüyorum.
Şuradan falan görüyor musun?
Vallahi görmüyorum. Sen bunu al.
Aldım.
Tak kulağına.
Taktım.
Hazır mısınız? <laughs> Ay, çok heyecanlıyım.
Hazırız.
Bakın bu arada bu tarifi çok denemek istiyordum ve Tuğhan'a atıyordum. Ve çok güzel bir tarif.
En zor tarifi seçmişsin bu arada.
Hadi bakalım. Şimdi ben yapacağım, Tuğhan bana tarif edecek. Tak kulaklıklarını kocacığım.
Ben taktım kulaklıkları.
O sana bir tane şarkı seçtim. Onu aç.
Açtım şarkıyı ve sesi de sonuna kadar açtım.
Son ses yap. Tamam. Hazırsan başlıyoruz. Mert durdu. Oo. Hadi ben hazırım. Sen bana söyle ne yapmam gerektiğini.
Bak şimdi söylüyorum.
Acaba?
Hazır mısın?
Evet.
Kreması için krem şanti, süt, sıvı krema ve bal ekleyip koyulaşıncaya kadar çırpın diyor.
Ha, ne?
Krem şanti, süt, sıvı krema ve bal ekleyip koyulaşıncaya kadar çırpın.
Ben onu nereden alabilirim? Sence görüyor muyum ben? Ver bana onları da çırpayım kocam.
Bak şimdi.
Ya anladım anladım, ver bana.
Kreması için krem şanti, süt, sıvı krema ve bal ekleyip koyulaşıncaya kadar çırpın. <laughs>
Bana malzemeyi ver de koyulaşana kadar çırpayım.
Aşkım bak. <laughs>
Artık şunu okumayı. Benim gözüme bak, gözüme.
Ha?
Şunlardan.
Bak bu un. Sana ne lazım? Süt mü? <laughs>
Boku yemeyeceğim.
Bana ne lazım sen söylesene.
Ya sana okuyorum bak. Kreması için krem şanti, süt, sıvı, krema, bal ekleyip koyacağım. Krema, krem şanti ekleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bekle şimdi, krem şanti nerede? Krem şantimiz yok ki bizim.
Var.
Ha var. Tamam dur bekle, ben açayım sen ekle.
Ver ver ben açarım ver.
Al.
Ya gözlerim bağlı neler yapıyorum bak.
Dök dök. Tamam döktün.
Tamam. Süt süt.
Bekle az bekle, yumurta var orada. Ha süt lazım şimdi.
Bardak al bardak. Bardak.
Ne?
Bardak. Bardak. Bak.
Elinle göster. İçeceksin mi? Süt mü içeceksin?
Bardak. Bardak. <laughs>
<laughs> Dur anladım dur. Tamam bardak al. Sütü dökeyim mi? Bardağı mı dökeyim?
Dök, dök. Kaç tane gerekiyor?
Sen bekle, döküyorum bak. Bir bardak mı olacak bu?
Ben nereden bileyim ya? Sende ya. Tarif. Sende.
Bir bardak mı olacak? Bir bardak döktüm şimdi. Sen şunu bir dök. Ha dök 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 dök. Tamam.
Tarifte ne yazıyor? Ne yazıyor? Kaç süt yazıyor?
Bekle.
Tarifi okumuyor ya.
Bekle az bekle.
Kesinlikle başaramayacağız yani. Kaç süt?
2 2 2.
2. Dök.
Bekle döküyorum.
Başka ne gerek? Sıvı krema mı?
Tamam bu 2 herhalde ya. Dök sen bunu dök.
Sıvı krema, sıvı krema.
Tamam bu dursun burada. Süt de bitti zaten. Sen bekle bir. Sen bekle. Bak sütü dökme. Sıvı krema.
Sıvı krema dedim ya ben sana zaten. Sıvı krema, kırmızı olan. Kırmızı.
Tamam şunu keseyim ben sana. Bekle.
Yarısını kullanacağız ha onun. 100 gram yazıyor.
Aha aşkım. Elini kolunu sallama. Suratıma vurdun. Bekle aşkım az.
Yarısını kullanacağız.
Tamam al dök bunu.
Yarısını kullanacağız.
Al. Sıvı krema.
<laughs> Yarısını kullanacağız.
Sıvı krema. Sıvı krema dök. <laughs> Neden dökmüyorsun?
Bu paketin yarısı.
Ya ben biliyorum ne olduğunu. Sen dök.
Sen ne elini kolunu çek bu.
<laughs> Evet oraya dök. Hayır çok bastırdın. Ha dök. Dök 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 dök.
Tamam.
Hayır var daha içinde.
<laughs>
Dök. <laughs>
Yarım paket, yarım paket.
Ne oldu?
Yarım paket. Bak paketin üstündeki.
Ha 100 grammış. 100 gram. Ha bu 200 ise bunun yarısı, adamsın lan hatun. Tamam bununla da işimiz bitti. Bununla da işimiz bitti. Bak dökeceğim bunu ha. Dur. Şimdi bal bal.
Round the world geliyor. Round the world. Ne? Bal. Şurada.
Bir tatlı kaşığı bal.
Sen bir tatlı kaşığı bal getir.
Tamam bal bende. Dur bekle.
Çırpıcı mı lazım? Çırpıcı mı yoksa elle mi çırpalım?
He?
Balı ben döküyorum. Sen bunu dökemezsin. Döktüm. Dur bekle.
Çok iyi bir müzik dinliyor ha. Ben karıştırıyorum ha. Böyle.
Tamam, çırp bunu koyulaşıncaya kadar.
Nasıl koyulaştı nerede?
Ha?
Koyulaşıyor mu?
Çırp çırp. Arkadaşlar bu çırpa dursun. Biraz çok sıcak, biz gidelim.
Hayır. Ya ben seni duyabiliyorum ha.
Ha?
Sadece göremiyorum, duyabiliyorum.
Duydun mu?
Sen iyi misin kocam? Bende kulaklık mı var?
Aşkım çırp çırp.
Yapıyorum. Damlatmıyorum değil mi? Sağa sola. Oldu mu? Ya ben yapmam gerekiyor.
Çırp çırp.
Böyle anlaşma.
Bir ben bir bakayım mı?
İyi miyim? İyi miyim? İyi miyim? Bu nerede ya?
Çırp çırp. Ya bana bak. Biz bunu acaba mikserle mi çırpmamız gerekiyor?
Bilmiyorum. Gel sen bunu tut. Sen bir erkeksin. Hızlı çırp.
Ne?
Sen bunu sen yap. Al.
Ben mi yapayım?
Heh, bir çırp bakalım. Şimdi erkek gücüne ihtiyaç duyuyoruz bu tatlıda. Ben bunu tutuyorum, sen çırp. Heh.
Aşkım bunu mikserle bu.
Mikser mi diyor? Bir yerde yanlış yaptık işte. Krem şanti.
Duydun mu beni? Beni duydun mu?
Heh, duydum.
Kafanı salla duyduysan.
Duydum. Krem şanti tabii mikserle yapılır. Mikser, mikser.
Buna biraz daha şey koyacağız.
Mikser. Ne?
Krema koyacağız. Krema al.
Hayır. Krema.
Sen şunu koy içine koy.
Krema iyiydi, krema. Hayır, krema.
Koyulaşmadı bu hiç.
Kremle koyulaştırmaz. Sen bana mikser getir, mikser. Hı?
Ben mi çırpayım?
Yok. Mikser getir. Mikser.
Mikser.
Evet.
Aşkım al mikser. Sen şunu ver bana.
Üstüme damlatma.
Tut bunu. Bekle. Bekle, çalıştırma. Bekle. <laughs> Şunu koyayım. Allah rızası için bekle, çalıştırma bak. Dur. Hayır <laughs> çalıştırma bir dur. Bak şimdi bekle.
Ha tamam.
Hayır. Hayır bak. Aşkım çok şey oluyor. Sen şöyle dik tut dik. Ha.
Oluyor mu? Kıvam alıyor mu? Kıvamlandı mı? Kıvamlandı mı? Kıvamlandı mı? Kıvamlandı mı?
Ha?
Kıvamlandı mı?
Ay hiçbir şey anlamıyorum. Devam et sen, devam et.
Ay, ay, bu yoksa bana su bardağı vermedi mi? 2 çay bardağı mı diyordu acaba? Öyle mi diyordu acaba? Bakayım.
Sen devam et.
Şimdi hesap.
Şöyle düz tut düz.
İnşallah 2 çay bardağı.
Oluyor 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 oluyor.
Sence bu olmuş mu? Ay biz bu işi vallahi beceremeyeceğiz ya.
Sen bana versene şunu.
Git bak bakayım şuralarda bir krem şanti daha var mı?
Nereye? Nereye? Ya ne yapıyorsun aşkım?
Bak bir şey diyeceğim.
Ne istiyorsun? Ne?
Bana bak, bana.
Ne istiyorsun?
Bana bak. Sabaha kadar da çırpsan sen çok süt doldurmuşsun.
Bak ben senin söylediklerini anlamıyorum. Bir kere tamam mı?
Çay bardağı mı diyor?
Bana konuşma. Bana göster. İşaret et bana.
Şimdi ben gösteriyorum.
Çay.
<laughs> Birinci kelime.
Çay mı?
Hayır. Çay bardağı. Çay bardağı.
Çay bardağı mı istiyorsun?
Hayır. Çay bardağıyla mı sütü doldurdun?
Aşkım ya, cıvıtma şunu yap hadi. Bu böyle hadi.
Ya sen ne bu? Çay bardağıyla mı doldurdun bu sütü?
Bekle az, dolabı açık bırakmışsın. Sen bir söyle bana.
Süt. Çay bardağıyla mı doldurdun?
Bak bana söyleme, bana göster.
Tarif, tarif, tarif.
Tarife mi bakayım?
Evet.
Bekle bakıyorum. Ha. <laughs> Ben anladım senin ne dediğini. <laughs>
Süt yanlış doymuş değil mi?
Süt bir çay bardağı olacakmış.
Al işte. Başka krem şanti var mı? Boşa gitti çünkü bütün emek de.
Ne yapacağız?
Dur dur Mert. Evet. Teknik bir arıza oldu. Ve kocam, sen mi açıklamak istersin yoksa ben mi söyleyeyim Nilanka?
Evet.
Dün bütün gece uyumadım Nil Anka.
Ya şimdi 2 çay bardağı yazıyormuş.
Hayır, bir çay bardağı.
<laughs>
<laughs> Aşkım Allah peygamber aşkı için.
Ya çok sıcak burası, anlıyor musun beni?
Evet kocacığım, anlıyorum.
Bir çay bardağı yazıyormuş, ben 2 su bardağı koymuşum. 2 su bardağı olan şey pankek tarifi içinmiş. Kreması için bir çay bardağıymış. O yüzden bu cıvık oldu.
Çabuk oldu.
Şimdi bunu kaldıracağız.
Dökeceğiz, dökeceğiz onu dök.
Dökeceğiz bunu, baştan başlayacağız.
En baştan, en baştan. Bir şey söylemek istiyorum. Sen kulaklığını tak aşkım.
Taktım ben. Müziği de başlatayım mı?
Başlat. Arkadaşlar biz bunu inşallah başarabiliriz. Çünkü bu adam yanlışlıkla çay bardağı getiriyorum, çay kaşığı getiriyor. Allah'ım inşallah bize yardım etsin. Tamam söyle, getir şimdi ben söyleyeyim. Yapalım.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Bak o krem şanti.
Tamam. Allah'tan burada bir profesyonel var. Yani ben. Tamam.
Dur bekle, krem şantiye bakayım ben.
Bir paket. 100 gram krema. <laughs> İşimi sağlama aldım bu defa. <laughs> Baktım.
Evet onu döküyorsun. Sen bayağı biliyorsun bu işi ya. Sen görüyor musun?
Hayır görmüyorum. Tamam.
Tamam bunlar çöp.
Süt ver bana bir çay bardağı. Bir çay bardağı.
Bekle dolduracağım. Bekle sen bir bekle. Bir çay bardağı.
Evet.
Dök.
Bal, bal, bal.
Şimdi ne vardı?
Bal, bal. Bal ver, bal.
Bal var.
Bal.
Bir tatlı kaşığı bal. Bekle bir bekle.
Sen balı at. Bal.
Bu bal bayağı orijinal galiba. Bekle, bunu buradan çıkartmam lazım balı. Tamam. Oo! Sen bekle bir. Şimdi birinci vitesi al. Debriyajdan yavaş. Hop. Çok hızlı gitme. Frene bas. Evet, böyle devam et. Olmuş mu?
Olmak üzere.
Bak bakalım olmuş mu?
<laughs> Salak. <laughs> Bu süt veriyor bana. Ne veriyorsun bana? <laughs> Bu okey. Dolaba. Olmuş.
Tamam, al şunu iç. Ne bu?
Süt.
Çok iyi.
Benim bağırsaklarım bozuluyor.
Olmuş mu?
Yapma.
Olmuş mu?
Olmuş.
Dur bekle. Dur bekle. Şunları yala bari de ziyan olmasın.
Ya ben yalamak istemiyorum.
<laughs> Bekle. Dur, şu mikserle işimiz bitti şimdi. Sen şunu tut bakayım.
Buzdolabına gidiyor. Sırada bu var. Ne yapıyor?
Az bir saniye bak. Bir saniye kafamı karıştırıyorsun. Tarifi okuyorum. Pankek tarifi. İlk önce yumurta ve toz şekeri çırpacağız, tamam mı? 2 tane yumurta. Ha, sen kırıyor musun? Şuraya kır, şuraya.
Bekle, ben biliyorum.
Aşkım şurada kırsana. Şurada kır.
Ha.
Bakayım kırıldı. Ha, öbürkünü al. Hayır. Lan kırdığın yumurtanın üstüne kırmaya çalışıyorsun. Şuraya. Evet. Evet. Sen zaten kırdın onu. Azıcık boşalt şöyle. Ha. Tamam. Şimdi şunu da şuraya koy. Aşkım elinle mi karıştırıyorsun?
Yok, kabuk kaldı mı?
Şununla elini silsen al.
Hı.
Şimdi toz şeker ne kadar biliyor musun? 6 yemek kaşığı. Şimdi sen bir saniye bekle bir saniye. Ben döküyor mu? Dökeyim mi?
Ver bana. Ver dökeyim.
Tamam dök. Dök. Dök.
Bir.
Tamam.
Tamam, bekle.
<laughs> Tamam. Evet, devam et. Dök. Dök.
Evet. Bekle, acele etme, bekle.
Ne yemek kaşığı değil mi bu?
Evet. Bu 3 oldu bu. Götür dök, dök.
3.
Bu 3. Bekle. Tamam götür, dök. Bu kaç oldu?
4. 4. 4.
Tamam bir tane de ben döktüm.
Ya onu saydık.
Tamam sen dök, bu 5. Sen biraz tepeleme dolduruyorsun ya, bu son olsun bence.
Yo yo böyle doldurulur, sen bilmiyorsun.
Bu son olsun.
Yo yo. Böyle doldurulur.
Bu 6. Dök. Tamam. Tamam sen bunu biraz çırp. Sonra
Bunun çok iyi çırpılması gerekir bu arada. Şekerle derişmesi için. Sonra nerede bu? Sırada ne var?
sıvı yağ, süt, kakao, un, kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip çırpalım.
Sen dök. Sen dök. Süt dök.
Ne yapayım? Ne?
Süt dök. Süt dök. Süt dök.
Bak şimdi bekle.
Süt dök.
Şimdi süt burada, tamam mı? Şimdi sütü dökeceğiz. Bu bir su bardağı. Dök. Dök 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 dök. Tamam. Şimdi ben ikinci bardağı dolduracağım. Sen tut bunu. Al. Dök. Sıvı yağ. Büyük bir şişe bu. Bekle.
Kaç ne kadar dolduruyoruz?
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şimdi kakao. Kakao ne kadarmış biliyor musun?
2 yemek kaşığı.
2 yemek kaşığı kakao. Ben şimdi döküyorum kaşığın üstüne. Tamam, şu bir yemek kaşığı dök.
Tepeleme koy, tepeleme.
Tepeleme koyuyorum. Sen, hayır sen bırak.
Tepeleme.
Oğlum dışarı çıkanlar da var. Al biraz da fazladan döktüm. Şimdi un var sırada, un.
Az koy, az. Çok koyma. Evet.
Anlamıyorum ne dediğini.
Az koy diyorum.
Dur dur. Unu koyuyorum.
Bu bir şey anlamıyor. Ben bir şey göremiyorum.
Dök. Bu bir. Bekle. Dök. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Evet dök. Al aşko. Başka bir şey yok. Sonra karıştır.
<laughs> Ben biliyorum kıvamı. Bekle.
Oğlum şimdi yıkadın ya elini. Bunun hangi kıvamda olması gerektiğini ben bilmiyorum.
Olmuş, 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 olmuş.
Olmamış. Olmuş.
Az daha un.
Olmuş mu dedin?
Bakayım ben şu kıvamı.
Bak aşkım, ben sana bir soru sorunca hayır ya da evet diye kafanı salla, tamam mı?
<laughs> Tamam, doğru ya.
Olmuş mu? <laughs> Ya sen de mi bilmiyorsun?
Biraz daha un.
Bak bu şu an süt kadar sıvı değil ama Bu ne biliyor musun şu an?
Ne?
Hani omlet yapacağız ya, omlet.
Evet.
Omlet kıvamına oldu bu. Omlet, omlet.
Krep yapıyoruz ya, krep. Bana bak. Bana, gözüme.
Sana bakıyorum.
Krep yapıyoruz. Krep. Krep. Şşt, krep. Böyle sarmıyoruz.
Aşkım bak. Ben bu şekilde anlayamıyorum, tamam mı?
<laughs> Bana bak.
Parmaklarını birbirine bu kadar yakın tuttuğun zaman bir şey anlatamıyorsun.
Bekle. Tamam, o zaman bekle. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
4, 5, 6, 7.
Ya salak mısın? Ağzıma oku. Pazartesi, salı kocam, kocacığım. Bana bakıyor musun şu an?
<laughs> Evet ya da hayır de bana. Bu oldu mu? <laughs>
Krep kıvamında olması gerekiyor. Krep kıvamında.
Bak bana farklı bir şey söyleme. Bana evet ya da hayır diye kafanı salla, tamam mı? Bu oldu mu? Bilmiyorsun. Peki hangi kıvamda olması gerekiyor? Koyu kıvamda mı?
Krep. Krep, krep.
Bak evet ya da hayır de.
<laughs>
Sorularıma cevap ver. Koyu kıvamda mı olması gerekiyor? Koyu. İnce kıvamda mı? Su gibi mi olması gerekiyor? Hayır. Sudan bir fazla mı olması gerekiyor? Omlet kıvamında mı olması gerekiyor?
Krep, krep, krep.
Bak.
Bak pazar günleri ne yeriz? Pazar günleri.
Anlamıyorum hiçbir şey. Bu şu an omlet kıvamında.
Pazar günleri ne yeriz? Bak benim suratıma bak kocacığım.
Omlet nasıldı ya? Krep, krep kıvamında bu.
Bak haftanın günleri 7'dir 7.
Krep, krep.
Pazar günleri ne yeriz? Pazar. Bak ağzıma bak.
Battaniye.
Bak pazar. Pazar.
Kaç kelime? Bir.
Pazar. Krep, krep. <laughs> Krep.
Bak şimdi.
Bak bu krep, krep.
Tarife bakayım, devam mı edelim tariften?
Krep, krep.
Tariften devam mı edelim?
Tek bir kelime söylüyorum ben, tariften devam et.
Tava diyor, tava mı getireyim? Tavada kızartalım mı?
Krep, krep.
Bu oldu mu? Oldu mu bu? <laughs> Bana bunun cevabını ver.
Krep. Krep diyorum, krep. Krep.
Tamam.
Krep kıvamı. Olmuş, olmuş, olmuş. Tamam. Tava getir. Kulaklık.
Aşkım, bu oldu mu?
Oldu. Evet. <laughs>
<laughs>
Bu oldu. Bu oldu.
Bu oldu.
Bu oldu.
Evet ya da hayır de bana. Anlamıyorum ne dediğini. Bu oldu mu? Tamam. <laughs> Oğlum 2 saatten beri 10 kere sordum ben sana bu soruyu.
Anlayamamışım. Bu oldu, pişir. Tava getir, tava. Tava, tava.
Bu oldu. Şimdi tarife devam mı ediyorum ben?
Oldu, tamam. Tava getir, pişirelim.
Tarife devam mı ediyorum? Bak kafa salla bana. Evet ya da hayır. Tarife devam ediyorum. Tamam, bekle. Şimdi tarifte ne diyor biliyor musun?
Tava.
Isıtılmış tavaya harcımızdan kepçeyle alarak dökelim diyor.
Tamam, git tava getir.
Aygazda pişireceğiz.
Bir dakika, bence burada bu gözümüzü açalım yoksa çok tehlikeli olur. Evet arkadaşlar, çok tehlikeli olacağı için şimdi pişirme yaparken gözler ve kulaklar açık olacak. O yüzden normal pişireceğiz. Yoksa çok tehlikeli olabilir. Böyle gülen yüzlü çok güzel bir pankek tavası var. Bunu güzelce pankeklerimizi yapacağız.
Tamam.
Ve sonra Süt burgerlerimiz için kremayı çıkartıp birleştireceğiz. Hadi bakalım, çok az kaldı. Önce herkes şu kirpiğime baksın. Kirpiklerim birbirine yapışmış. O banttan dolayı burası şu an 100 derece falan kaynıyoruz. Buharlaşmak üzereyiz. Ve bu arada pankeklerimizi de pişiriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi pankeklerimizi tek tek pişiriyoruz. Kötü bir olay yaşadı şu pankek. Göstereyim size.
Oysa ki çok mutluydu.
Mutlu bir pankekti ama şu an yanık bir pankek.
Aa, öyle deme.
Ya biz bu tavada yapmayı başaramadık. Şimdi pişmelerini bekliyoruz. Güzelce pişireceğiz tek tek. Aşkım olmuş lan galiba.
Hangisi sensin?
Şeylerimiz. Ben mi? Şuyum, sana aşık olan.
Ha, ben de şuyum.
Neyse.
Şu.
Böyle. Ben de böyle gözleri kalpli emoji.
Pişirme işi bende.
Tamam.
Sen rahat ol karıcığım.
Tamam kocacığım.
Pişirme işi bende.
Bunları güzelce pişireceğiz. Sonra dinlenecek ve ardından kremayla içlerini doldurup kapatacağız ve süt burgerlerimiz hazır.
Abi bence ben bu işi yapıyorum ya. Bu tava çiziliyor mu acaba Mert? Bu sefer yakmadım. Gayet iyi oluyor bence. Sence?
Ve işte pankeklerimiz hazır.
Pankeklerimiz hazır.
Şimdi yeniden ben gözlerimi bağlıyorum. Kocam kulaklıkları takıyor. Bu arada gördüğünüz gibi akşam oldu.
Evet.
<laughs> Çok hızlı olduğumuz için. Şimdi burger haline getiriyoruz süt burgerlerimizi. Hazır mısın?
Ben hazırım. Ya sen?
O zaman ben de hazırım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bunun içine krem şantiyi mi? Kremayı doldurduk.
Evet.
Böyle sıkacağız.
Üstlerine. Ben sıkacağım.
Üstlerine.
Bakın şurası gülen suratlı. Yani şurası ifadeli. Şurası ise wank wank wank. Nasıl efekt yapıyorum?
Çok iyisin aşkım. Sen bu canlandırma işinde varsın.
Oldu mu?
Az oldu, az oldu.
Az olsun, çok krem yok.
Az oldu, az oldu.
Az mı oldu? Tamam, çok mu az oldu?
Sen şunu şöyle koysana bir. Şöyle bırak bunu. Ha şimdi sık.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi bekle. Evet. Yapıştır. Bakayım bir. Güzel mi?
Çok güzel. Biraz beklemesi gerekiyor. Değil mi? Buzdolabında.
Hayır burada var, ben koydum. Bunu bırak. Bunu al.
Doğru mu?
Sık. Doğru. Sık. Bekle, hayır daha sıkma. Tamam. Pankek.
Pankek.
Al onu. Bekle. Bekle bir.
<gasps> Yanlış yerini yapıştırdım ya.
Az bana ver.
Emojili kısmı içeri geldi.
Tamam, pankek bitti.
Bitti mi? Ve tadım vakti.
Efsane duruyor bu arada.
Bence de. Ben şu dil çıkartanı kendime aldım. Sen de şu göz kırpan.
Tamam. Ben...
Kıps. Kıps kıps. Bakın benimki dil çıkartıyor.
Ha, bakın benimki de göz kırpıyor.
Evet, ısıralım. Bayağı iyi olmuş burada tabak. Bence çok okey. Çok okey. Sence?
Kör sağır anca bu kadar yapar.
Çok güzel. <laughs>
Bence de çok güzel olmuş.
Dolapta kesin beklemeniz gerekiyor bu arada.
Evet. Bu soğuk soğuk efsane oluyor.
10 üzerinden puanı.
10.
Ben 9 verdim.
Niye? Kalın diye mi?
Bakın. Burgerimin altı ince, üstü kalın. Biraz tuhaf gözüküyor. O yüzden 9. Bayağı güzel. Değil mi?
Bence de. Evet.
Ve
Bir videonun daha
sonuna geldik. Buraya kadar izlediysen
kanalımıza abone olmayı,
videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.
kendinize çok hoşçakalın.
İyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs>